Bak arkadaşım, sen istesen de istemesen de ben senin kafana vura vura bu dili öğreteceğim. B harfindeyiz. B harfi diyor ki paranı park et. Şimdi sen örnek olsun diye söylüyorum. 10.000 lira bir hisseye park ettin. Yarın da gitti hisse eksi 3 yaptı. Ne yapar? 300 lira. Şimdi sen oturup da telefona bakıyorsun. Aa, nerede benim 300 liram? 10.000 liram vardı. 9700 oldu. Ay borsa şöyle, borsa böyle. Ben o 300 lirayla neler neler yapmazdım diye düşünürsen o 300 lira senin otopark ücretindir. Otopark ücretini ödersin. Borsa seni 3 evetle uğurlar. Babaları da kaçırırsın. Babalar babalığını sana yapmaz. Sen şimdi 10.000 lira koydun. Ertesi gün 10.500 lira. 500 liraya aldın gittin. Ya bu da olabilir. Tercih meselesi. Anlatabildim mi? Kârdaysan çık. Kâr cebe yakışır. Ama sen eksi 2 gitti. Artı 4 gitti. Bugün eksi 3. Yarın artı 5. Düşünmeyin. Paranı orada biraz sabırla. Biraz sabret ya. Biraz sabret. Bir 10 gün, bir 5 gün, bir 2 hafta, 3 hafta, 1 ay, 2 ay bir beklesin. Ben burada bekleyeceğim deyip paranı park ettiğin için ne zaman ki o hissenin babaları, sevdalıları, eski aşıkları, piyasa yapıcıları, bankaları, fonları, yabancıları, tahtacıları, göz koyanları geldiği zaman tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Babalar babalarını yapacak. Bizi görecek. <laughs> O zaman senin 10.000 liran 11, 11,5, 12, 12,5, 13 olduğu zaman Allah bereket versin. Şimdi bu iş böyle. Ben şimdi yağmur, çamur, kar falan demedim. 300 lira, 500 liraya bakmadım. Oraya ben park ettim. Ben bu tekkenin müdavimiyim arkadaşım. Sonra babalar geldi. Babalar babalığını yapacak. Biz o tekkeyi bekliyoruz. 3000 lira, 1000 lira, 2000 lira neyse. Allah bereket versin. O zaman satacağım. Tamam mı? İşte bunu bir alışkanlık haline getireceksin. Ben 10.000 lira diyorum. Bunu 1000 lira yapan da var. 100.000 lira yapan var. 1 milyon, 10 milyon, 100 milyona yapan var. Şimdi düşünebiliyor musun? Niye hisse artı 2, artı 3 hızlıca gidiyor? Onlar büyük para arkadaşım. Sen 1000 lira koyuyorsun. Orada babalar milyon koyuyor. Yani sen 100 lira, 200 lira, 300 lira zarar ettim diye satayım mı satmayayım mı diye düşünürken orada tekkeyi bekleyen babalar bir sürü kar etti yani. Satar hakkıdır yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi savaş oldu, kriz oldu, korona oldu, belirsizlik oldu, Rusya-Ukrayna krizi oldu, bir gelişmeler oldu. Savaş, seçim öncesi bir belirsizlik vardı. Bu babalar da bütün bu riskleri satın aldı. Senin benim adıma. Babaların da hakkıdır yani. Ufaktan ufaktan kar geldi mi satmak onların da hakkıdır. Enflasyon sana da var, bana da var, bankaya da var. İşte fonlara da var, yabancıya da var, yerliye de var. Onların da hakkıdır.
İşte sen paranı park edeceksin. Yağmur, çamur, gece gündüz demeden doğru zamanı bekleyeceksin. 300 lira, 500 lira üzülmeyeceksin. Babalar gelecek, babalar güzelliğini sana yapacak. İşte bu mantık böyle. Yani böyle düşün. Anlatabildim mi? İster 10 bin lirayla yap, ister 20 bin lira, ister 1000 lira, istersen hiç yapma arkadaşım. Umurumda değil. Ama kazanan kazanır. Babalar da kazanır, küçükler de kazanır, şirketler de kazanır, ülkemiz de kazanır bundan. Doğru yatırımcı ol. Doğru yatırımcı ol.